Merhaba arkadaşlar, Yuumi değişti. Bildiğiniz gibi bu videoda nasıl değişti ondan bahsedeceğiz. Öncelikle pasifi değişti. Ee, Yuumi'nin saldırıları, hemen şöyle bir de düşman spamlayalım şuraya. Yuumi'nin saldırısı artık heal basıyor. Böyle bir şekilde. Tabii bunun da bir cooldown var. Kalkan yerine heal atıyor. Ve eğer e, bu heal'ı aldığınız sürede dört saniye içerisinde bir takım arkadaşınıza geçerseniz onlar da heal'lanıyor. Ve de aynı zamanda bunun bir cooldown var. Attım. Geçtim. Takım arkadaşımı da heal'ladım. Aynı zamanda eğer birine yapışıksanız ve pasifiniz aktifse ee, o kişiyi heal'lıyorsunuz. Tabii pasifimiz burada aktif değildi. Hop pıt. Takım arkadaşımı heal'lıyorum burada aslında. Canı full olduğu için büyük ihtimalle heal'lanmadı ama ee, ek olarak da birine binmişken onunla bir şeyler yaptığınız zaman bir arkadaşlık puanı biriktiriyorsunuz. Ve o arkadaşlık puanı en yüksek kimdeyse o sizin en iyi arkadaşınız oluyor. En iyi arkadaşlıkta da böyle bir şey var. Yanında da en iyi arkadaşınız yazıyor. En iyi arkadaşınıza bindiğiniz zaman spellerinizin farklı özellikleri var. Evet. Shielding yerine healing'i var artık pasifi. Q'suna bakalım. Bu konuda aynı. Burada değişen bir şey yok. Birindeyken yine değişen bir şey yok. Sadece e, şey olayı var. Şöyle bir yerden sonra hızlanıyor. Bayağı hızlanıyor ve menzili de gerçekten çok yüksek. Ee, ama bu hızlandıktan sonra sağ sol yapamıyorsunuz. Yani hızlandıktan sonra ittirsem bile sağ sola gider götüremiyorum. O yüzden biri kaçıyorsa artık daha iyi. Ama lane'de şöyle yarım saat gezdiremeyeceğiz. Hani böyle lane'de gezdiriyorduk gezdiriyorduk. Minyonların arasından birine vuruyorduk ya. O olay kalktı arkadaşlar. Ee, eğer best friend'imizdeysek daha çok slow atıyoruz. Ve de aynı zamanda ee, beş saniye boyunca Ardent gibi bir şey veriyoruz takım arkadaşımıza. Yani Twitch, Lulu, Kai'Sa gibi karakterlerde bayağı yüksek bir saldırı gücü demek bu. Özellikle e, burada atıyorum Spell Thieves'imizi aldık. E, Moonstone'umuzu aldık. Buradaki on hit hasarı on yedi oluyor. Bu az bir sayı değil ki max rank yaptığımız zaman bu artacak bile diye tahmin ediyorum. Ee, bakalım ona bir de. Max rank'ta sanırım değişiyor mu? Değişmiyor gibi. Level'a göre değişiyor olabilir. W'su arkadaşlar biliyorsunuz zaten atlıyorsunuz. Ee, Best Friend aynı zamanda heal'lanıyor. Şey, birindeyken Yuumi daha çok can ve kalkan basıyor. Yani siz Best Friend'deyken. Eğer Best Friend'imizdeysek Yuumi yüzde on ila yirmi arasında daha çok heal ve kalkan atıyor. Yani Best Friend'imiz daha çok heal'lıyoruz. Aynı zamanda Best Friend'imiz auto attığı zaman canı doluyor. Yani şu anda Best Friend'imizdeyken bir spell attığımız zaman Best Friend'imiz hem otolarda daha çok damage atıyor hem de otolarda canı doluyor. W'nun aktifi aynı. Diye teşliyorsunuz veya başka birine gidiyorsunuz. Aynen, Hecarim'le A D C'yi terk edenler için güzel bir şey değil. Bence A P değil de Sup Yuumi oynarız büyük ihtimalle.
E'si ise Yuumi shields herself arkadaşlar. Ve attack speed kazanıyor. Ee, ve de aynı zamanda kalkan varken ee, yüzde yirmi move speed kazanıyor. Ama E'ye basarsanız birindeyken hedefi heal'lıyorsunuz ve de aynı zamanda yirmi manasını dolduruyorsunuz. İlginç bir olay bu. Evet, bu sırada Zeri için çok çok daha... Bu, mesela Yuumi Zeri bence şu an çok iyi. Yuumi Sivir, Yuumi Zeri, Yuumi Twitch, bunlar bence çok iyi. Bayağı iyi bunlar. Aynen. Ee, ve hedefin manasının eksikliğine göre bu mana doldurduğunuz mana değeri artıyor. Yani yetmiş iki mana basabilirsiniz. Manası olmayan bir Sivir'e bunu fulllediğiniz zaman yetmiş iki mana basma ihtimaliniz var. Ve saldırı hızı da veriyorsunuz. Jinx'e de olabilir bence. Ee, ultisi de ee, beş tane wave atıyor. Ama ve lakin şöyle bir olay var. Eğer birine attach'seniz ultiyi sağ sol yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yine vurduğunuz kişileri slowluyorsunuz. Aynı zamanda dostları iyileştiriyorsunuz. Ve overheal attığınız zaman kalkan atıyorsunuz. Diğer target dummy'ye bakın. Şu an kalkan alıyor. Ee, ama ve lakin başka bir olay var. Bakın, snare yiyor mu? Snare yok. O yüzden legit Perahia. Yerine sabitlemiyorsunuz arkadaşlar Yuumi ultisiyle. Hasar vuruyorsunuz, slow atıyorsunuz, heal atıyorsunuz, kalkan atıyorsunuz. Bu yani. Ama tabii e, slow gittikçe artıyor. Onu söyleyeyim. Eğer çok ama çok fazla vurursanız slow'u arttırabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Ee, Best Friend'deyseniz heal artıyor ve de armor ve büyü direnci veriyorsunuz ultiyi tutturduğunuz kişilere. Ve bu sayılar e, level atlatalım. Birazcık itemlenelim. Büyük ihtimalle Ardent çok güzel olur. Son itemde Redemption falan basalım. İşte Chemtech, I don't know, kullanılır herhalde. A P verdiği için. Mesela bu halde late game Yuumi hala çok tehlikeli. Çünkü late game Yuumi arkadaşlar E'si ile verdiği kalkan iki yüz seksen. yüzde elli dört saldırı hızı veriyor. otuz altı mana dolduruyor. W'su on hit on dokuz heal. Bunlar çok artmıyor neyse ki. otuz magic damage on dokuz heal veriyor. Yani otuz magic damage on hit bu sırada çok da kötü değil. Onu da söyleyeyim. Ee, Q'sunun vurduğu damage absürt değil eskisi gibi. Ee, bu sırada böyle hızlandığı zaman çok daha fazla vuruyor. Ondan da bahsetmekte yarar var. Ultisi de e, yüz yirmi beş heal atıyor best friend'deyseniz. seksen bir armor, seksen bir büyü direnci veriyor. Bu çok yüksek bence. Yani savaşta şöyle düşünün. A D C'niz sizin en iyi arkadaşınız diyelim. Baksanıza, şu aldığı kalkana bakar mısınız? Best friend'in. Aldığı armor, M R ve kalkana bakar mısınız?
Best friend'inize daha çok veriyorsunuz. Savaşta best friend'inize ultiyi tutturursanız best friend'iniz ölümsüz. Ha evet, öyle bir şey var bir de. Bu on hit hasar best friend'in crit şansıyla artıyor. Yani full crit çıkan bir A D C burada otuz iki vurmuyor. elli beş falan vuruyor on hit. Ki hiç az değil. Sen yani Kog'Maw'da savaşıyorsunuz ve Kog'Maw'a şu ulti attınız. Kog'Maw varken bir de E falan verdiniz. Şu anda kalkanı <laughs> canından daha fazla. Ve seksen bir armor, seksen bir büyü direnci de hiç az değil. Hiç az değil arkadaşlar. Ee, şu anda Yuumi'nin ben Zeri, Yuumi, Jinx, Kog'Maw öyle karakterlerle gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Heal'ı biraz azaltıldı. Yani on demand healing'i yok. Sadece pasifiyle artık heal atabiliyor. Ee, bu da biraz zarar verebilir mi? Verebilir ama yüz kırk beş H P her on saniyede bir çok da kötü değil.
Don't tell anyone, but I love hugs.
<laughs> Evet. Böyle yani. Yuumi özeti böyle diyebiliriz arkadaşlar. Birazcık ben de sizinle birlikte bazı şeylere incelediğim için dağınık bir özet oldu ama videoyu burada kesebiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni Yuumi'yi sabırsızlanıyorum görmek için. Tamam, şimdi yama notlarına